Doktor Bruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Resident Evil Village'in 16. bölümüyle devam ediyoruz. Büyük ihtimalle finaldeyiz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız Heisenberg'le karşılaşmıştık ve onu alt etmiştik. Ondan sonra Miranda'nın bir anda bizi Chris aradı. Böyle böyle olay oldu falan filan bilmem ne falan dedi. Tam o sırada Mia'yı gördük sandık ama Miranda çıktı. Neyse konuştuk falan her şeyi öğrendik derken bizi öldürdü sandık. Sonra asıl olayı hayal meyal olarak beynimizden Evelyn'den öğrendik. Aslında küften vücudumuz varmış. O Baker ailesinden o Jack bizi öldürmüş meğersem. Mia'ya ne olduğunu dair bilmiyorum. Neyse sonra tekrar kurtulmuşuz herhalde. Dük'ün vagonundan devam ettik. Oradan da buraya geldik. Devam ediyoruz. Bundan az mermimiz var. Paramız da yok değil mi? Devam ediyoruz. Ben niye yavaş gidiyorum?
Out of my way.
Sizde hiç uğraşamayacağım.
I gotta keep going.
Hop, hadi, hadi Ethan.
Ah, little Ava, my beautiful daughter.
Aç bakayım. Kızın öldü artık. Kabul et. Ve manyak ruh hastası kadın.
Ava, is that you? Oh, how I've missed you.
O Rose değil mi ya? Hı.
What?
Bu kadın sarı saçlı mıydı?
My power is leaving me.
Daha, daha beter ol. Ruh hastası.
Miranda! Seni lanet olsun kadın.
Interesting. Your body certainly is a
Konuşma lan konuşma. Sana ne neysem neyin.
Give Rose to me.
Hemen hemen bana ver.
Now!
Hemen bana ver onu hemen hemen.
See, once I kill you properly, everything.
Can sıkma. Daha da konuşma.
Get her now!
Oo, headshot yersin böyle. Ruh hastası manyak.
Let go!
Bırak lan. Bırak. Bırak lan manyak karı.
You spent a lifetime creating this moment, and you try to take it away from me.
Bırak. Hayatınla ödeyeceksin. Hayatını buraya harcadın ya. Hayatınla ödeyeceksin.
I will take what is due. My desires will be fulfilled.
He, ben göstereceğim şimdi sana arzuyu marzuyu.
Rose is mine!
What the fuck?
He. Ne oldu lan? Aha. Yaratığa dönüştü.
You fulfilled your purpose, Mr. Winters. You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete. Now, please do not worry for little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness. So now you can die peacefully.
Geber lan.
You understand that doesn't kill.
Aa.
Not letting you get away.
How could you deny me?
Why the hell can't you realize Rose is my goddamn
Aynen
Megamycete
not yours?
neyinin...
saved me from the pits of despair. It granted me this splendid power.
Yeah, right. All it's done is drive you nuts. Ah!
Allah kahretsin. Pislik pislik pis. Aa buna.
Die and be swallowed into the Megamycete for all time!
Ne bağırıyorsun lan? Ha? Bağırırsın böyle değil mi?
Now, Mr. Winters, I think it's time you left things in my hands.
Allah.
Oh, rest now.
The hell I will.
I will take back my daughter!
Allah'tan o yemekleri, cartları, curtları aldım da.
Die, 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 die!
I understand your feelings, Mr. Winters. Truly. But this is...
Oğlum nasıl vurabiliyorsun ya?
If I combine Rose with a megamycete, my daughter will be made manifest at last! I've waited a century, a century, all for this day.
Oy oy.
Why won't you let her? After all, everyone dies eventually.
Oy.
Why do you interfere? Surely you have no recourse now, so close to death.
She's my goddamn daughter, you psycho!
Please, Mr. Winters, stop struggling.
Ha? Hayırdır lan? Hayır. Oy ne oldu lan?
This is how
Kes Ethan. Kes Ethan. Var bıçağın.
to ensure I never see your face again, I will feed you to the dogs.
Vurdum. Oo, yara aldın ha. Al. Hayırdır lan? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Deli karı ne oldu? Ruh hastası manyak. Ha?
My daughter!
Senin kızın falan değil. Hala kızım diyorsun. Hala, hala. Ya böyle mahvolursun koçum. Senin ecelin olacağını dememiş miydim? Aha. Rose. Canım. Güzel, güzel kızım. Güzel kızım. Şşş, şşş, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
It's all right, Rose.
Hepsi geçti, hepsi geçti, hepsi geçti.
It's all right.
Ha, sakin, sakin, sakin kızım. Ne oluyor? Aa, doğru ya. Küf. Miranda'yı galiba yok, yani yok edince biz de otomatikman kendimizi.
Ethan! Ethan! Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up.
Hadi, hadi Ethan, Ethan kalk oğlum, kalk.
No.
Chris,
Ethan. You did it.
Bitti, bitti.
It's finished.
Bitti Ethan, bitti.
I think we've finished each other.
Galiba bir anlamda öyle oldu ya.
We gotta move.
Ne kadar tatlı la. Oy, o ne lan? Ay bismillahirrahmanirrahim. Midem.
Keep moving, Ethan. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high.
Aynen öyle, bomba yerleştirdik, sıkıntı yok.
Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it.
Parmağa bak ya.
Ah, damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive.
Aynen öyle Ethan.
Mia, I'm so sorry.
Hayattaymış. Bunu öğren.
I love you. Keep Rose safe.
Hey, hey. Hey. Hey, you tell yourself. Now come on, it's not that much further.
Watch over her. Teach her to be strong.
God damn it.
Yazık ya. Ah be Ethan'ım ah.
Goodbye, Rosemary.
Neler çektin. Yazık ya şu adama. Cidden yazık ya. Ah be Ethan'ım, yapmak zorunda değilsin ya. Uzaktan da patlatabiliriz. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Of. Lanet şey ya. Ey, ne iğrenç bir şey ya.
Rose?
Go. Go, take us up now.
Wait! Where's Ethan?
Get moving. We have to get clear.
No, we can't go, not without my husband.
Mia, sit down and strap in.
Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us.
Fark etmezdi ama işte yapacak bir şeyimiz yok.
Tell me what's going on. Where?
Oo. Patlamaya bak be. Üf, nasıl bir bombaysa.
What was that?
I told you to sit down.
No. Where is he? Chris? What have you done?
He's gone. I tried. He stayed so we could all escape.
Adam ağlayacaktı zaten, kendini zor tutuyor yani.
I'm sorry.
Captain, you need to see this.
Ne oldu lan?
BSAA didn't send soldiers.
Aa bak o şeydeyken aşağı inen askerler biyolojik askermiş.
This is bioweapon.
Ay şerefsizler.
Orders, Captain.
Pick up the rest of the squad. Plot a course for BSAA Europe HQ. Someone's got to pay.
Yani bunun bedelini zaten ödemeleri lazım. Karaktersizler. Şerefsizlere bak ya. <laughs> Yerim seni. Oh oh. Ah be Ethan'ım be.
Long, long ago, I went searching for berries within the darkness, cold and silent. A voice called out to me
Oo bak bu işte bu ilk başta gösterdiği Lady Dimitrescu. Böyle vampir olarak gösterdiği buydu.
as I walked through the graveyard. Dark Weaver appeared with a dress in his hands and said,
Bu da Beneviento. Kuklacı, güya terzi.
"Onwards I walked to a thirsty and mysterious.
Bu da balık adam hatırlarsanız.
Then the Fish King appeared,
Hem de bilim adam yani hem de doktor bilim adamı gibi bir şey. Breno mu? Breno mu öyle bir şeydi ismi ya. Değişik bir ismi var.
warm and full I approached an iron
Evet, son olarak da Heisenberg bu.
adorned with gold, and I grabbed what I thought was mine, mine.
Güya işte sinirleniyor falan filan derken Miranda. Cadı olan da Miranda
Gifts we gave, but more you took, she snarled, so more in turn is due.
verdi.
In a blink, the girl was trapped inside a mirror. Her parents, though, had searched all day and at last arrived.
O Ethan'ım benim be. Ethan'ım ya. Duygulanıyorum şu adam var ya.
With rampant rage, father fought the witch, while mother's loving touch shattered the dark enchantment.
Size babanızın kıymetini bilin. Babanızın kıymetinizi bilin.
But the witch was strong, and father yelled, "Save our daughter!"
Baba böyle bir şey. Aile böyle bir şey.
So mother bore their child to safety as the forest was consumed.
Annenizin babanızın kıymetini bilin.
Even now, the burnt forest is a grim reminder of father's sacrifice.
Ne alakası var diyeceksiniz de yani burada babanın fedakarlığı, annenin çabası falan derken
To this day, any child who stares too long into the charred wasteland will be haunted by nightmares of getting lost while picking berries. Hello, my tears, because of you.
buraya geçelim. Kastete gerek yok. Ha, aradan yıllar geçiyor. Bu Ethan'ın yüzüğü büyük ihtimal. Yani hatırlarım yani benim Vietnam şeyinden kendi taktığı yüzük.
Do you think the little boy will be able to touch the moon?
Üstüne giydiği mont bile Ethan'ın.
No way he can touch the moon. It's too far away.
Wait, what if he has a rocket ship?
Bu
Okay, then you can touch it, but it'd be very, very.
büyük ihtimal Rose'dur ya.
You were being silly. I don't think the moon feels
I think it does. But
Mezarlığa geldik. Ah, ah be Ethan'ım.
Hey, Dad. Happy birthday.
Ah be Ethan'ım. Sen
Sorry I missed last week.
ne güzel bir insansın ya.
I have a lot of tests coming up. You know how it is. Talk of the goddamn devil. Duty calls.
Görev bizi bekler.
I love you.
Yeah, I found her. Where else? Today of all days. <clears throat> We have a situation. You're needed. Evelyn.
Don't you ever call me that again.
Whoa. Whoa, it's just a joke, Rose.
Rose'a bak. <laughs> Erkek Fatma çıktı.
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
We have a clear shot. Stand down. I can handle it. She's just a kid.
Way to keep it together, Rose.
You're a lot like him, you know?
I know.
Ah, hikayemiz de bitti be. Orada biri mi var? Bak tam orada biri var. Tam orada şurada biri var. Şey dedim mi geçer diye yanlışlıkla basmayayım dedim de. Bak orada durdu, bak biri yürüyor. Onu yakınlaştırdığınız zaman büyük ihtimal ben onu şeyde görmüştüm sanki. İster istemez babanın hikayesi burada bitiyor diyor. Orada galiba Ethan çıka geliyor. Şeyde de bir tane videoda görmüştüm. Yeni bir tane daha yeni bir oyunu çıkacak. Yani burada bitmiyor. 3 seri diye yapacağım diye şey yapmışlar. Evet. Oyunumuz bitti. Kolay da bitirdim. Yani normalde de bitirebilirdim de bilmediğim bir oyunu normalde bitirip de şey yapmak istemedim. 7 saat 34 dakikada oyun bitti. Evet, buradan bir şeyler açıldı. Kaydedelim. Hani bir şey yarayacağından değil de işte. Niye kaydediyorsak onu da ben pek anlamadım. Evet arkadaşlar. Bu oyunumuz da böyleydi. Beni izleyenler, destekleyenler, yeni gelen aboneler az olsa da abonelere teşekkür ediyorum. Bir sonraki serilerimizde devam eden serilerimiz Cyberpunk, Sherlock Holmes, Far Cry 3 gibi, onları da takip ederseniz, izlerseniz sevinirim. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, zilleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sağ üstte Resident Evil'ın Finalini, pardon başındaki şeyi koyacağım. İki videodan oluşuyor zaten. İki tane de koyabilirim. Bilmiyorum. Bir öbür video, bir önceki videoya koyabilirim. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.